Sürpriz! Çiftlik Sevdam'dan hepinize sevgiler. Bugünkü videomuzda konuk değil, tüm bitkiler adına sunucu benim. Hadi başlayalım. Bugün suda köklenip büyüyebilen bitkileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Pek çok bitki türü uygun kesim yapılarak suda köklendirilebilir. Salonunuzda su dolu güzel bir vazonun içinde aylarca size gayet güzel görüntüler verebiliriz. Yani evinizin dekorasyonuna da ayrıca bir katkı sağlamış oluruz. Hem böylelikle kesme çiçek yerine bizleri değerlendirmiş olursunuz. İyice köklendikten sonra da bizi saksılara alabilirsiniz. Bitkinizi önce sürgün kısmını dahil ederek kesin, sonra cam bir vazonun içine su doldurup onun oda ısısına gelmesini bekleyip bizi suya daldırın. İşte hepsi bu kadar. Ama burada önemli olan nokta sularımızı en az haftada bir kez değiştirmeniz olacaktır. Biliyorsunuz Sevda suni ya da zehir içeren herhangi bir şey kullanmıyor bitkilerde. Bu yüzden zaman zaman sularımızın içine yarım aspirin atıyor, bazen tarçın döküyor, bazen de bal. Sizler de bu yöntemleri kanalımızdaki diğer videolarımızdan öğrenebilirsiniz. Böylece daha sağlıklı olmamız için besin takviyesi de sağlamış olursunuz. Hepimizin bildiği gibi dünyamız zor bir dönemden geçiyor. Hastalıklar, afetler, küresel ısınma hepimizin geleceğini ciddi bir biçimde tehdit ediyor. Bu sebeple her biriniz dünyanın daha çok yeşile ihtiyacı olduğunu farkındasınızdır. Lütfen bizleri bol bol çoğaltın, ekin, dikin, çocuklarınıza çiçek hediye edin ve onun sorumluluğunda bir bitkinin tam büyüme, gelişme aşamalarını izlemesini ve de bitkileri sevmesini sağlayın. Çünkü bu sevgiye hem bizim hem de sizlerin çok ihtiyacı var. Bulabildiğiniz her çekirdeği, her tohumu saklayın. Sonra da onları toprakla buluşturun. Doğa ana gerekeni yapacaktır. Bitkilerden çelikler alıp köklendirdikten sonra evlerinize, balkonlarınıza, bahçenize, parklarınıza dikin. Çocuklarınızın da dikmelerini sağlayın. Bunu yaptıkları zaman onları ödüllendirerek daha çok teşvik edin. Çünkü su olmazsa hiçbirimiz yaşayamayız ve bitkilerin bolluğu hepimizin ihtiyacı olan suyu sağlamanın tek yolu. Tek başıma ne yapabilirim demeyin. Herkes üstüne düşeni yaparsa gelecek nesiller sizlere minnettar olacaklar. Bizi sadece bir bitki olarak görmeyin. Bizim de yaşıyor olduğumuzu, nefes aldığımızı, hatta duygularımız olduğunu bilin. Tek ihtiyacımızın su ve toprak değil, aynı zamanda sevgi de olduğunu bilin. Bizler sizin anladığınız anlamda konuşamıyor olabiliriz ama aslında köklerimiz vasıtasıyla birbirimizle sürekli iletişim halindeyiz. Ölmekte olan bir başka bitkiye can olabiliyoruz ya da bitkiler arası olan bir düşmana karşı birlik olup savunmamızı güçlendirebiliyoruz. Acı çekiyoruz, hasta oluyoruz, üşüyoruz, donuyoruz ya da mutlu olabiliyoruz.
Bizimle konuşun. Bizi sevdiğiniz, ihtiyaçlarımızı bildiğiniz sürece sizlere rengarenk muhteşem kokularla dolu bir dünya sunabiliriz. Bugünlük bizden bu kadar diyelim. Sonuna kadar izleyip size içimi dökmeme yardım ettiğiniz için tüm bitkiler adına size çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup yorumlarınızla bize destek olursanız çok seviniriz. Hoşça kalın.